Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle dışarıda yediğiniz pizzalar kadar lezzetli olan bir pizza yapacağız. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Pizzamızın yapımına başlayalım arkadaşlar. Yaş mayamı kabımın içerisine aldım. Üstüne iki bardak ılık sütümü, iki su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum mayamın üstüne. Bir tatlı kaşığı şekerimi de içerisine ilave ettim. Tuzunuzu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Tuzumu da ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştıralım. iki su bardağı ılık suyumu da içerisine ilave ediyorum. Sütüm de suyum da ılık olacak arkadaşlar. Bir adet yumurtamı da içerisine kırıyorum. Ve şu şekilde karıştırıyorum. Unumu ilave etmeye başlayacağım.
Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bakın. Yavaş yavaş koyacağız ki, e, ne çok fazla bir anda olsun ne de elimize yapışacak derecede olacak. Kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Bazı insanlar, e, yağı hani mayayla sütü karıştırırken içerisine katıyorlar. Ben ise böyle yoğurduktan sonra elime şu şekilde döküyorum yağı. Göz kararı döküyorum arkadaşlar. Elinizden ayrılıncaya kadar yağla bu şekilde yaparsanız olur. Bakın yavaş yavaş ayrılıyor elimden. Bu şekilde yağla biraz daha olduktan sonra elimdeki şu hamurlar gitsin diye hafifçe alıyorum elime. Şu şekilde ovalıyorum elimi. Bakın hala elime yapışıyor. Biraz daha un alıp Biraz daha şu şekilde yoğuracağım. Hamurumuzun üzerine bir kapak ya da jelatin yardımıyla kapatıp saracağım arkadaşlar, dinlenecek. Hamurumu sofra bezi ya da bir bez yardımıyla bu şekilde sardım. Kabarıncaya kadar sarılı duracak. Sonra hamurumu açmaya ve pizzamı yapmaya başlayacağım. Maşallah hamurum çok güzel kabarmış, hatta taşmış bile. Üzerini streç filmle kapladığım için bak streç filmden arkadaşlar hamur ayrılıyor. Biraz elime un alıyorum. Şu şekilde havasını alıyorum hamurumun. Çok güzel bir hamur olmuş arkadaşlar. Biraz daha alıyorum. Şimdi şöyle biraz hamur alıyorum içerisinden. Biraz şu, şu şekilde yapacağım. Biraz daha alalım hamur.
Üzerine hamurumun ince açtım arkadaşlar. Ee, biz hamurunu ince seviyoruz. Üzerine ketçap sıkıyorum. Ketçapımı şu şekilde her yerine dağıttım. Ve önce bu şekilde biberlerimi atıyorum. Biberlerimi biraz attıktan sonra mantarlarımı sıralıyorum.
Sırada sucuklarım, sucuklarımı da boş gördüğüm yerlere bu şekilde koyuyorum. Domateslerimi de üzerine diziyorum. Nerede boş kalan yer gördüm arkadaşlar, oraya koyuyorum. Ve en sonda mısırlarımı üzerine atıyorum. yüz yetmiş derecelik fırınıma atacağım arkadaşlar. Pizzamı çıkardım arkadaşlar. Pişti. Üzerine kaşar peynir rendesi dökeceğim şu şekilde. Ve tekrardan fırına süreceğim. Kaşarlarımız da üstünde erimiş bulunmaktadır. Şimdi servise geçelim. Pizzamı sunuma hazırlamış bulunmaktayım. Herkese şimdiden afiyet olsun.